Meraklısına geometri serisinde bana AC uzunluğuyla CD uzunlukları birbirine eşit demiş. 108'e 36 derece açı verip x'in kaç derece olduğunu soruyor. Öncelikle ne yapacağız? Doğru açının 180 derece olduğunu bileceğiz. Doğruyu şöyle uzattım. Bakın 108, 36 da 144. Şuraya kaç derecelik açı kaldı? 36 derecelik. Bu burası o zaman açı ortay oldu. Dikkat ederseniz BD uzunluğu açı ortay. Artık CD uzunluğu da açı ortay. İkisi bir noktada birleşmiş. O zaman iki açı ortay bir noktada birleşiyorsa diğer köşeden gelen de açı ortay olur. Şu doğruyu şöyle uzattım. Demek ki artık burası da neymiş? Açı ortaymış. Açı ortaylarımızı bulduk. Aynı zamanda bana AC ile CD birbirine eşit demişti. O zaman şu parçalar eşit. Tepe açım kaç derece? 36 derece. Tepe açım 36 derece ise 180'den 36'yı çıkardım 144. 2'ye böldüm burası 72 derece. Buranın tamamı 72 derece. Açılarımızı bulduk. Açı ortaydı, burası da 72 derece oldu. Artık şu açımıza kaç derecelik açı kaldı? 36 derecelik açı kaldı. Bakın 36 artık ABC üçgeninde 108, 144 yaptı. Buraya kaç derecelik açı kalır? 36 derecelik açı kalır. 36 derece iki eşit parçaya bölmüş. O zaman 18'e 18. Baktım x neymiş? 36 ile kimin toplamı? 18'in toplamı. 2 için toplamı bir dışı vereceğinden x dediğimiz değer 36 artı 18'den 54 derece yapar.